Biraz da yeni başlayan projeler olacak. Da hali hazırda devam edenler olacak. Şu an hali hazırda sıfır olanlar zaten gidip alınabilir.
Evet.
Bir de tabii yapılırken ki süreçte Mahmut Bey kira da verecekler, orayı da verecekler. Ayrı bir konu, onu soracağım ama sektörü ne kadar hareketlendirir? Size göre artı katma değeri ne olur? Sizin görüşünüz ne? Nasıl bir planlamanız var?
Tabii.
Yani olasılıklar dahilinde soruyorum tabii.
Teşekkür ediyorum Zeliha Hanım. Şimdi Türkiye'deki konutların ve yapıların çağdaş, modern, içinde güvenle yaşanabilen, enerji tasarrufu sağlayan sağlıklı konutlar haline, mekanlar haline gelmesini geliştirecek tüm projeleri bizler de destekliyoruz. Bizler Türkiye'deki 6 fabrikamızda ürettiğimiz ürünlerle birlikte bu yapı sektörüne önemli katkıda sağlamaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi konut sahibi olmanın zorlaştığı bir dönemde kamunun burada bu işi kolaylaştırıcı bir rol alması ve düzenleyici olması biz de ben son derece olumlu karşılıyorum. Çünkü Türkiye'de son dönemde konut arzında bir eksiklik var. Baktığımızda konut ruhsatlarına, inşaat ruhsatlarına son 4 yıllık dönemde yaklaşık 550 bin adet konut ruhsatı verilmişken bundan bir önceki 4 yıllık dönemde 1 milyon 80 bin, yani %48 yarı yarıya bir düşüş söz konusu. Tabii ki bir anlamda 2018'den bu yana daralan inşaat sektöründe ard arda 5 yıldır bir daralma yaşıyoruz ve son 5 çeyrektir de bu daralma devam ediyor. Konut arzındaki azalma bir de enflasyonist ortamdan korunma amaçlı yatırımcıların da ilgisi konut fiyatlarını bir anlamda çok yüksek fiyata getirdi. TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde %188 bir artış var. Bu rakam İstanbul'da %200 de geçti. Tabii bu ortamda konut finansmanda yaşanan sıkıntılar da bir anlamda konut sahibi olmayı bir hayli güçleştirdi. Bu yüzden bu yeni açıklanan kampanyaların ben faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki ne kadarlık bir katkı olabilir? Şimdi bu alınan ruhsatlara bakıyorsunuz. Maliyetler arttı, çok yüksek çünkü biliyoruz. Usta da bulunamıyor galiba. Öyle problemler de var istihdamda.
Tabii öyle bir, evet.
Sıkıntılar var.
İyi takip ediyorsunuz sektörü.
Evet, takibi sizler sayesinde <laughs> takip ediyorum. Şimdi bu kampanyayla beraber bir neden de arzın artması arzusu var. Çünkü KGF paketinde de biliyorsunuz inşaat firmalarında destek verilecek. Dolayısıyla sizin sektör yapı firmaları, yani yapı ve bu mevcut durumdaki inşaat sektöründeki büyümeyi diyeceğim, hareketliliği veya ne kadarlık bir oranda etkileyebilir? Yani bir ölçümleme yapabildiniz mi?
Şöyle söyleyeyim, şimdi yapı malzemesi sanayisi olarak ben aktarabilirim.
Tabii.
Aslında inşaat malzemesi sanayi ihracat da yapan bir sektör. Fakat önümüzdeki yıl OECD raporuna baktığımızda gerek Euro bölgesinde gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme %0,5 oranında öngörülüyor. Yani aslında bir resesyon sinyalleri var.
Evet.
Dolayısıyla bu ihracatlarda bir düşüş olacak. Dolayısıyla iç piyasada hareketlenmesi, inşaat malzemesi sanayicilerinin de desteklenmesi ve istihdamın devam ettirilmesi açısından son derece önemli olduğunu söyleyebilirim. Rakam vermek gerekirse son 12 aylık inşaat malzemesi sanayisinin ihracatı 34,5 milyar dolar. İthalat ise 10,3 milyar dolar. Yani aslında 24,2 milyar dolar katkı sağlayan bir sektörden bahsediyoruz.
Fazla var.
Fakat en son açıklanan veriler Ekim ayı verisidir. Eylül ve Ekim aylarında bu ihracatta da gerileme söz konusu.
Evet. Kasım Aralık kötü.
Biraz Türk lirasının değerlenmesi ithalatı artırıp ihracatı azalttı.
Evet.
Bu anlamda da açıkçası şu anda ihracat şirketlerin biraz kur konusunda sıkıntı yaşadıklarını duymaktayız bizler de. Şu bilgiyi de vereyim. İnşaat ruhsatlarında bir gerileme var.
Hı hı.
2022 yılında da gerileme devam etti. Ancak sanayi tesislerinde %6'lık bir artış gözlemliyoruz.
Evet.
Özellikle ihracat yapan sanayi şirketlerinde, organize sanayi bölgelerinde ciddi bir ilgi olduğunu görüyoruz. Bunu da biz çok yakından takip ediyoruz.
Oralara fabrika vesaire sanayi ama arazi bulunamıyor herhalde.
Evet.
Konuşacağım sizinle.
Evet.
Evet.
Arazi konusunda gerçekten şimdi tabii arazi maliyetleri inşaat maliyetlerinin en önemli unsurlarından bir tanesi.
Hı hı.
İstanbul'da %50 civarında arsa payı, %50 civarında diğer maliyetler.
Diğer malzemeler.
Bu oranların Avrupa'da %20'ler seviyesinde olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
O anlamda uygun fiyatlı maliyetli arsaların kamu tarafından belki sektöre sunulması da bir anlamda fiyatların geri çekilmesi için faydalı olabilir.
Hı. Yapı malzemeleri, yani sizi ayrı tutarız tabii.
Evet.
Büyük kurumsal şirketleri ayrı tutmak kaydıyla diyeyim. Aynı sizin söylediğiniz gibi.
Tabii, evet.
Ancak hem arsanın fiyatlarının artması hem yapı malzemelerinin maliyetler harici bir fiyat artması endişesi sizde var mı? Yani
Şimdi şöyle.
mevcut durumda rekabet ettiğiniz firmalar açısından söylüyorum.
Tabii. Zeliha Hanım, özellikle 2021'in son çeyreğinden itibaren çok ciddi maliyet artışlarına biz de maruz kaldık. Hatta şunu söylemek isterim, biz aldığımız siparişlerde taahhütlerimizin hepsini tamamını yerine getirdik. Hatta bazen satış fiyatının da üzerine çıkan maliyetlere katlanarak tabii ki 60 yıllık bir kurum olmanın verdiği güvenle biz bunları yerine getirdik. Tabii buna göre satış politikalarımızı da daha dinamik hale getirdik. Şimdi artan en başta doğalgaz ve elektrik olmak üzere enerji maliyetlerinde son 1,5 yılda %1000'e varan bir artış yaşadık.
Evet, evet.
Tabii biz bunları olduğu gibi yansıtmamız mümkün değildi. Piyasanın kabul edebileceği oranda biz de yansıtmaya gayret ettik. Ancak burada tabii tüm firmalar fedakarlık etti. Yapı malzeme sektöründe bu anlamda biraz eleştiriler aldığını da bazı sektörler olarak bizler de gözlemliyoruz. Ancak burada tabii şu anda durumun stabilize olduğunu ben söyleyebilirim. Enerji maliyetleri daha kontrol altında.
Enerji demişken şunu da belirtmek isterim. Şu anda en son açıklanan rakamlara göre 96 milyar dolarlık bir enerji ithalatımız var son 12 ayda.
Evet.
Bu yeni yapılacak konutların enerji tasarrufu kriterlerine göre yapılacak olması son derece önemli. Şöyle ki 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren yeni yürürlüğe giren binalarda enerji performans yönetmeliğimizin yeni versiyonu var. Buna göre yeni yeni yapılacak tüm binalar artık eskiden C sınıfıydı, şimdi en az B sınıfı olacak.
Evet. B sınıfı olacak.
Daha fazla enerji tasarrufu, ısı yalıtımı anlamına geliyor.
Maliyeti yüksek mi bunların?
Maliyeti aslında baktığınızda çok daha düşük, yani çok az bir farkla çok daha büyük bir fayda sağlıyorsunuz.
Ama geri dönüşü amortismanı ne diyorlar ona? <laughs> İnşaatta amortisman demezler herhalde. Geri dönüş.
Yani şöyle ki, şimdi cari açığımız baktığımızda bu yıl o son 12 aylık 45 milyar dolar.
Yok yani hani inşaat yaparken A, C değil B sınıfı, A sınıfı binalar yaptığın zaman muhtemelen C sınıfından daha ücreti yüksek, pahalı bir malzeme olacaktır illaki. Onun da karşılamasını soruyorum yani 5 yılda amorti eder değil mi?
Evet, evet. Çok daha kısa bir sürede olacaktır.
Evet. İnşaat sektörünün biraz hani amortisman falan kullanımını bilmiyorum. Yani onun için soruyorum.
Yani %1'ler 2'ler seviyesinde ilave bir maliyetle bunu 1-2 yıl içerisinde tasarruf edecektir. Çünkü ısı yalıtımı yoluyla yaklaşık %50'ye varan bir ilave tasarruf yapmak mümkün. Bu tüm vatandaşlarımız için.
Hem de iklim. Hem de iklim.
Kesinlikle.
Peki burada yapı malzemelerinde biz bu yıl içerisinde en azından seçime kadar ki olan süreçte ne kadarlık bir zam olasılığını görüyorsunuz? Bunu soracağım.
Açıkçası şimdi burada en önemli girdilerden bir tanesi enerjiydi. Şu anda açıklanan verilerle en azından seçime kadar bir enerjide ciddi anlamda bir artış olmayacağını biz de öngörmekteyiz.
Tamam.
Bütçelerimizi buna göre yaptık.
Evet.
Burada tabii açıklanan işçilik giderlerinde bir artışlar söz konusu asgari ücretle birlikte. Ama ben çok büyük bir artış olacağını öngörmüyorum. En azından diğer girdilerde ve bir artış olmadığı sürece en azından bizler şirket olarak da önümüzdeki 6 aylık dönem için önemli bir artış olacağını öngörmüyoruz sektörde.
Yani ham maddede bir maliyet artışı çok fazla beklemiyorsunuz pandemi gibi.
Evet, evet. Yani bu 2021'in son çeyreğinde başlayan çok ciddi, tabii orada birçok faktör vardı bununla ilgili. Enflasyonun da biraz daha kontrol altına alınacağını öngörmekteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla geçmiş yıla göre bu yıl biraz daha stabil olacak diye tahmin ediyorum ben de.
Daha sizde son çeyrekte nasıl bir büyüme vardı onu ben sorarak bitirmek istiyorum.
Şimdi şöyle, açıkçası 2022 yılı iniş ve çıkışlarla geçti. Son çeyrek verileri henüz açıklanmadı ancak Aralık ayında ciddi bir canlanmayı biz de şahit olduk.
Yok.
Yani sonuç olarak belki yine verilerde toplamda küçülmeyle ya da nötr olarak açıklanabilir veriler. Ben ilk çeyreğin, 2023'ün ilk çeyreğinin pozitif geçeceğini en azından şu anda öngörmekteyim.
Tolga Öztoprak, Türk Ytong Genel Müdürü. Çok teşekkür ediyorum size.